Prim,
Prim doğru cevap.
teşhir,
Evet, teşhir doğru cevap.
yinelemek,
Yinelemek doğru cevap. Bir kimseye fahiş fiyatta mal satmak.
kazıklamak.
Kazıklamak doğru cevap. Hanımlar beyler, işte Ay finalinin final yarışmacısı Leyla Hanım gerçekten tüm yarışmacılara korku salan, e, endişe veren, e, dizlerinin bağını çözen tek yarışmacı. Gerçekten estağfurullah mı? Bir saniye Leyla Hanım, burada ki sizin ne kadar başarılı olduğunuzu herkes biliyor. O yüzden biraz da insanların dizlerinin bağı çözülsün bence, bir sakıncası yok. Bu arada şeyi söyleyelim, hafta e, Leyla Hanım'ın e, birinci olduğu hafta aslında Merve Hanım ay finaline katılacaktı ama kendisi e, gelemeyeceği için zaten otomatikman e, Leyla Hanım bizlerle. E, Leyla Hanım daha önce kaç kere ay finaline katıldınız? İki. Bu üçüncü. Siz ay finalini paketleyip bir daha diyorsunuz ki töbe.
Gelmeyeyim artık.
<laughs>
Allah'ın hakkı üçtür. Artık daha gelmeyeyim.
Ay hadi inşallah Leyla Hanım. Ee, Gülderen Hanım da çok iyi yarıştı. dokuz bin altı yüz puanı var. Siz de muhteşem bir yarışmacısınız. O yüzden ben şu an heyecandan e, düşüp bayılmak üzereyim.
Galiba ben de.
Gerçekten mi?
Evet.
O zaman hemen okul nasıl gidiyor?
Güzel gidiyor, keyifli.
<laughs> Her şey yolunda mı?
<laughs> Bugün ilk bölüm dersimize girdik.
Aa nasıldı?
Ee, çok keyifliydi. Ee, evet işte burası tam benim olmak istediğim yer dediğim şey oldu.
Allah be, ne güzel ya.
Çok çok güzel yani böyle otuz yıllık bir hayalin gerçek olması harika bir şeydi.
Ay gerçekten ben her söylediğinizde etkileniyorum bundan.
Bir de e, e, şey e, dört ay önce başladım okula.
Evet.
Tek kelime Fransızca bilmiyordum. Aslında bunu da dememek lazım çünkü Fransızcadan Türkçe'ye geçmiş altı bin kelime var. Herkes biraz Fransızca biliyor.
Evet. <laughs>
<laughs> E, ve tabii ki ama anlamıyorduk.
Evet.
Şu an e, bir bölüm e, jargonuyla konuşulan bir dersi anlayabilmek, henüz daha hani disiplin jargonu bilmeden bile e, bu beni çok iyi hissettirdi, bana çok iyi geldi.
Üf. Aha. Ay harika.
Tabii ki bir de ilgi alanımın uzmanlık alanıma dönüşecek olmasının heyecanıyla da harika bir gündü.
Gerçekten tebrik ederim. Harikulade. Gerçekten muhteşem bir şey.
Taçlandıralım bugün.
Hadi inşallah.
Böyle bitsin diye.
Hadi inşallah Leyla Hanım.
Hadi.
O zaman başlıyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım.
<laughs> Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Eskiden yaygın kullanılan ve Arapça kökenli olan saka sözcüğünün Türkçe karşılığı.
Sucu.
Sucu doğru cevap.
Efendim dört harfli ikinci kelimemizin sorusuna bakıyoruz. Ateş uzantısı, alev.
Hare.
Değil.
Alaz.
Alaz doğru cevap. Beş harflilerdeyiz. Yapım eki almış bir sıfat soruyoruz. Gelsin sorusu. Sözünü geçiren, istediğini yaptırabilen güçlü kimse anlamlarına gelen mecazi bir sıfat.
Güçlü. A, a.
Güçlü.
Dişli dişli.
Dişli doğru cevap.
Soruyu dinleyeyim bundan sonra.
<laughs> Efendim beş harflerle devam ediyoruz.
<laughs> Güçlü gör.
Yine isim soylu bir kelime ve e, kendisi bir yapı. Gelsin sorusu. Bir şehrin korunması için yapılmış yüksek duvarlı ve kuleli, çevresinde hendekler bulunan küçük kale.
Kale, kule, burç, sur, saray,
İstanbul'da iki tane var.
Boğaz, Kasır, e, Hisar.
Hop, Hisar doğru cevap.
İstanbul'da iki tane var. Boğaz.
<laughs> Efendim şimdi altı harflilerdeyiz. Ve inanır mısınız Fransızca kökenli bir kelime.
Hadi.
Gelsin bakalım nasıl geliyor sorusu. Mecazen her istediğini ve dilediğini yaptırmak isteyen kimse anlamına gelen sözcük.
Ee, şımarık, kaprisli, mızmız, Fransızca.
Değil. Her istediğini ve dilediğini yaptırmak isteyen kimse.
Şımarık
Bunun için de böyle öyle şımarık gibi düşünmeyin de daha düz ve keskin e, bunu talep ediyor olabileceğini düşünebiliriz. Ay bu ne kadar nokta nokta bir ya. Ne münasebet falan dersiniz yani. Aa o çok e, zorba gibi.
zorla mı yaptırmak istiyor her
Yani zorla olmasa da mecbur hissediyorsunuz kendinizi gibi. Harf alabilirsiniz bir tane mesela.
Bir tane alayım.
Bir tane alalım efendim. P.
Lümpen.
Değil. Böyle nasıl? Tiran da denir.
Tiranda denir, hiç hiçbir şey ifade etmiyor.
Hiç. Efendim nasıl? Ne kadar ne kadar nokta nokta bir tavır bu ya. Bununla uğraşamayız. Zorba aslında eş anlamlısı. Sürede gidiyor.
Gitsin, yapacak bir şey yok.
Gitsin gidiyorsa yapacaksın.
Mecazen kimse.
Evet.
Ee, nasıl nasıl denir? Ba- başka nereden ipucu verebiliriz? Ee, böyle biri yaptırmak istediğini çok böyle keskin şekilde söyle. Baskıya dayanarak birini bir yeri yöneten kimse için de deniyormuş.
Despot.
Despot doğru cevap. Ay çok şükür.
Evet, zulümle bağlantılı biraz tabii ki. Evet, teşekkürler.
Baya net olarak zorbanın Fransızcasıymış biliyor musunuz?
Nasıl despot?
Ay yüreğimize iniyordu. Yırttık sevgili izleyenler. Hadi şimdi bundan sonrası yağ gibi. Altı harfliyle devam ediyoruz. Eski bir mesleki ünvan soruyoruz ama kolay bir soru. Gelsin bakalım. Hayvan hastalıklarını tedavi eden uzman. Ve, ve veteriner hekim.
Baytar.
Baytar doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Bir sıfat soruyoruz. Gelsin sorusu. Vücudu gelişmiş biçimli anlamında Fransızca kökenli bir sözcük.
Gelişmiş biçimde.
Vücudu gelişmiş.
Ee,
Ben hiç değilim mesela.
formunda fit, e,
Daha böyle şey, e, mesela spor yarışmacı, yarışmalarına katılanlara ne denir? Mesela koşanlara.
atletik
Atletik doğru cevap. Efendim üç bin altı yüz puanımız var, elli sekiz saniyemiz kaldı. O bizi yakar. Deminki gibi tutulmamamız <laughs> lazım. Sadece tek ihtiyacımız olan şey o. Bakalım nasıl gidecek. yedi harfli ikinci kelimemiz yapım eki almış, inanır mısınız Leyla Hanım? Gelsin bakalım. Alıcıların ilgisine sunulmuş mal veya ürün. Alıcıların ilgisine sunulmuş mal veya ürün. Ya yok yok biliyorsunuz.
malzeme
Durdurun ben de süreyi. Alıcılar ne yapar efendim alıcı?
alır.
E, neyi alır?
Ürünü alır.
Ama o ürün ne yapılıyor da alınabilir? E?
Satılan, sat, e, satılık.
Evet doğru. Satılık doğru cevap. Efendim gerçekten kırk beş saniye kaldı. Ee, dört bin üç yüz puandayız. Aslında her şey çok yoluna gidiyor ama ay finali gerçekten hepimizin yüreği hop hop ediyor sevgili ekran başındakiler. Gülderen Hanım mı, Leyla Hanım mı diye düşünüyoruz. Şule Hanım zaten değil. Ee, Şule Hanım'ın sadece tek korktuğu şey vardı. Ee, izin verdikleri için e, kendilerine laf edilmemesi. Ayşen Hanım da bunu çözdük. Şule Hanım'dan emin değilim. Heybesiyle gidiverdi. Ee, bugün enteresan geçiyor. Siz de fark ettiyseniz. Ee, ama bu heyecanın en nihayetinde birkaç sorusu kaldı. Ee, ne dersiniz, devam edelim mi efendim?
Elbette.
Elbette. Şi- altı sorumuz kaldı.
Kaç sorum kaldı şimdi? Peki.
Şimdikiyle beraber sekiz harflilere geçtik. sekiz harfli ilk soracağım kelime efendim yoksunluk eki almış bir sıfat.
Gelsin bakalım nasıl sormuşuz? Dış etkenlerden kolay kolay etkilenmeyen, hassas olmayan, aldırış etmeyen.
Ee, gamsız, aldırışsız.
Böyle dış etkenlerden duyarsız doğru cevap.
Duyarsız. Ben durdurayım da süre çok gitti ya.
Evet. Bu, bundan sonra aynen.
Yani
Zaten harf de almıyoruz. Al, yani almayacağız eminim bundan. Almazsınız yani değil mi? Ben tabii, tabii ki evet.
daha, daha niye alayım?
Efendim sekiz harflerle devam ediyoruz.
İnşallah.
Batı kökenli ve isim soylu bir kelime. Ee, Fransızca kökenli. Oldukça basit bir e, cevap e, gelecek. Gelsin sorusu. Basmaya hazır olun. Güldürü oyuncusu.
Komedyen.
Komedyen doğru cevap. Efendim dokuz harflilerdeyiz. Batı kökenli bir sıfat soracağız şimdi size. Gelsin bakalım nasıl bir soruyla soracağız. Zorunlu olmayan, tercihe bağlı anlamlarında Fransızca kökenli bir söz.
Tercihe bağlı.
Tercih.
Ee, alternatif, e, seçenekli,
Tercih edilebilir. Süre gidiyor. Bence bileceksiniz. Ee, seçeneğin e, ne yani seçenekler var.
e,
Bir bu nokta nokta var. Bir bu.
şık seçenek, alternatif, e, zorunlu olmayan tercihe bağlı.
Evet. Evet. Ee, hmm, hmm, isteğe bağlı.
Benim isteğime bağlı.
Evet.
Fransızca.
Fransızca. Ee, ne? Bir şey söyleyin. Neyse ne olur. Ee, böyle çeşitli nokta noktaları var. Ee, arabalarda ek özellik olur mesela.
E, fonksiyonel mi?
O, o, değil.
F- fonksiyon, opsiyonel ya.
Çok ay opsiyonel ya. İnanılır gibi değil ya. Vallahi ben size bir şey söyleyeyim mi? Yani bu, bence sizin sürekli buraya gelmeniz isteniyor ha. Siz bunu söyle bitireyim de gelmeyeceğim dediniz dediniz. Vallahi inanılır gibi değil ya. Of, opsiyonel. Az daha söylüyordum biliyor musunuz? <laughs> Az daha, az daha çıt çıt ederken.
Ve Fransızca kökenli bir kelimede gittik. Bugün Fransızca kökenler benim despot, opsiyonel.
Ama yok, bu böyle oluyor ya Leyla Hanım. Yani burnunuzun ucundaki genelde görünmüyor.
Evet.
Zaten biraz daha süremiz olsa mesela bir elli saniye olsa bir yirmi saniye daha harcasak o fonksiyonelden sonra opsiyonele kesin geldik yani.
E, şeyde hafta finalinde iki dakika artırıp burada süreyle imtihan edilmek de ayrı bir şey oldu.
Fonksiyonel geç geldi. Sormayın ya.
<laughs>
Gerçekten yani her şey beklemediğimiz şekilde ilerliyor.
Olsun bakalım, son sorularımızı görelim.
Bakalım o son sorular nasılmış? İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir tabir soruyoruz efendim. Dokuz harfli yine gelsin bakalım sorusu.
Oksitlenme nedeniyle çalışamaz duruma gelmek.
Paslanmak.
Pa iki kelime.
Paslanmak.
Doğru.
Pas yapmak.
Pa yapmaz da bir şey olur.
Paslanmak.
Yok, pas doğru. Şey olur, paslı metallere ne deriz? Me,
Gitti benim kafa herhalde.
çok haklısınız. Yakalamış gibi düşünün.
Pas kapmak mı?
Değil. Böyle bir attım ben bir şey size. Siz ne yaptınız?
Tut, pas tutmak.
Evet, pas tutmak doğru cevap. Efendim on harfliler e, gayet tatlılar. İlki Arapça kökenli bir sıfatmış. Gelsin bakalım sorusu. Teşekkür borcu olan kişi.
Müteşekkir mi?
Evet, müteşekkir. <laughs> O kadar eminim ki zaten bildiğinize. on harfli son isteyeceğimiz cevap iki kelimeden oluşuyor Leyla Hanım. Gelsin bakalım sorusu. Tek seferde çabucak anında anlamlarında bir söz dizisi.
Ee, daha sorun var mı? Son soru mu?
Yok, son bu.
Heh. Şakadanak gibi bir şey mi?
Gibi bir şey de iki kelime.
Ee, tek diye, diye, sonu diye mi?
Tek seferde. Yok. Tek seferde, tek ne?
Bir kere, bir kere de,
İşte ikincisi
tek bir seferde, yok o zaten var orada.
evet gibi, evet.
Bir,
Çalı, çalı, böyle çalı nokta nokta deriz ya böyle bir.
bir çırpıda bir çırpıda.
Bir çırpıda doğru cevap. Gerçekten Leyla Hanım e, yani e, gel, bu artık bu ne bu? Bu o, ben size söyleyeyim, bu olacak iş değil öncelikle. Bu olacak iş değil. Ben gerçekten galiba gelmeniz lazım.
Hocam yok öyle değil. Artık bu şey benimkisi şey oldu. Yenilen pehlivan güreşe doymaz misali diyor ki artık al şu mesajı gitme. Gitme yok ben gideceğim.
Ben <laughs>
Aa, git Ege git hadi al boyunun ölçüsünü gel bir daha.
Leyla Hanım, ben hiç öyle olduğunu düşünmüyorum. Vallahi bence gelmeniz gerektiği için bu böyle oluyor. Çünkü normalde yani hani yarıştığınız günlere baktığımız zaman yani ne münasebet böyle bir sonuç.
Şimdi ben size hani ilk gün dedim ya her şey var şans yok.
Evet.
<laughs> A- anladınız mı şimdi?
Gerçekten evet. Tabii ki anladım.
Evet.
Anladım ama bir dahaki sefer o şansı mansı çözeriz.
Ya artık bakalım nasıl nasip kısmet.
Bakacağız. Nasip kısmet.
Aynen öyle, insan nasibi yoksa dayak bile yiyemiyor.
Gerçekten. <laughs> Çok haklısınız. Ayaklarınıza sağlık. Harika bir yarışmacısınız. Sizi burada hep görmek isteriz Leyla Hanım. Hanımlar beyler, Leyla Hanım'ı alkışlarla yerine uğurluyoruz. Ve Gülderen Hanım geliyor.